Ben Cüneyt Yavuz, Mavi'nin CEO'suyum. Bugün sizlerle kısaca hani Mavi nerede, ne durumdayız, buradan nereye gidiyoruz? Biraz böyle vaka olarak da anlatabilirsiniz. Biraz iş anlamında da şeylerimiz ne, yapı taşlarımız nerelerde, neler bizim önceliğimiz, Türkiye ekonomisi nerede, Mavi markası nerede, müşterimiz nerede, onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük ekseriyetle ben ve ekibim, bütün Mavi çalışanları geleceğe çok umutla bakan, gene bu yeni dönem içerisinde takip eden 3 senenin planlarını da bayağı bir sıkı çalıştık. Dolayısıyla arkadaşlardan aldığım güçle de, ekibimden gördüğüm güçle de geleceğe oldukça iddialı, güvenli baktığımızı görüyorum. Dolayısıyla bugün bu yapının içerisinde 6200'ün üzerinde çalışanımız var. 4000'in üzerinde satış noktasında ve 471'e yaklaşan perakende noktayla Mavi'yi müşterileriyle buluşturuyoruz. 37 ülkede varlığımız var. 5 ülkede de merkez ofisimiz var. Bu seneyi bitirirken 53 milyonun üzerinde ürün sattık. Yani sadece birkaç yıl içinde çok hızlı büyüdük. Ve müşteri de bu kapıdan içeri girdikçe tekrar tekrar gelmek istiyor. Ve gardırobunu mavi ürünleriyle genişletmek istiyor. Daha çok ürünle tanışıyor. Tanıştığı ürünlerden memnun kalıyor. Memnun kalıyor, bir daha geliyor. Yeni ürünler alıyor. Ve gardırobundaki pazar payını değiştiriyor. Geçen sene itibariyle 26.3 milyar lira ciro elde ettik. Burada bazı enflasyon düzeltmesi öncesi oranları da göreceksiniz. 5 milyar lira FAVÖ'müz, 1.8 milyar net karımız, 3.7 milyar lirada net kar pozisyonumuz var, nakit pozisyonumuz var. Şirket olarak şu anda nakit dönüşümü anlamında %90'lara yaklaşan bir cash conversion'umuz var. Bu ne demek? Bu şu demek. Biz bir ürünü tasarlıyoruz fikirden, rafa kadar getiriyoruz, koyuyoruz, satıyoruz ve bütün operasyonel giderler, ürün maliyetleri, çalışan giderleri hepsi düştükten sonra artı pozitif nakit yaratan bir şirket konumundayız. Dolayısıyla bugünün zorlu ekonomik ortamında faizlerin arttığı, krediye ulaşmanın zor olduğu bir durumda kurduğumuz verimli ve karlı yapı bizi geleceğe, yani kendi öz kaynaklarıyla yarattığı nakitle kendi yağında kavrulabilmeye ve geleceğe daha güvenli bakabilme ortamı sağlıyor. Bilançomuz çok güçlü. Dolayısıyla markamızın gücü kadar bilançomuzun da gücü, temeli ve işi sağlam bir şirket olarak geleceğe biraz daha böyle dik, biraz daha gururlu, her zamankinden daha çok olmaya hazır bir şekilde karşınıza geliyorum.
Dolayısıyla iyi bir sene geçirdik. 800 milyon doların üzerinde ciroyu elde etmiş olduk. Biz önümüzdeki dönemde, yani bundan sonra bir rakam koyma anlamında değil ama milyar dolara doğru koşan, işte 50 milyon adet ürün satarken 100 milyon adet ürün satacak olan bir şirket konumundayız. Az önce bahsettiğim kırılımın ciro anlamında %88'i Türkiye'den geliyor. %12'si yurt dışı pazarlardan geliyor ve baktığınız zaman da büyük ağırlıklı olarak da perakendeciyiz. Perakende kanallarda da iddialıyız. Perakendeciliği iyi bilen şirketlerden bir tanesiyiz. E-ticaret tarafı da, yani bütün kanallardaki işlerimiz büyüyor. Ama e-ticaret tarafını da az önce bahsettim, küçük gibi görünse de çok hızlı büyüyor ve global anlamda da kapsamı ve karlılığı önemli bir şekilde gidiyor. Perakende kanalı ve e-ticaret kanalı yan yana konduğu zaman e-ticaret kanalı en az perakende kanalı kadar karlı. Dolayısıyla teorik olarak biz yarın bütün işimiz e-ticarete dönse bugünkünden daha karlı bir şirket olmaya hazırız. Dolayısıyla Mavi'yi sizler de iyi kötü biliyorsunuz. Biz ilk fiyattan satma rekoruna sahip bir şirketiz Türkiye'de. Yani bir ürünü 100 lira diyorsak indirim oranı harcamadan onu 100 liraya en yakın şekilde satan en iyi şirket olduğumuzu iddia edebilirim Türkiye'de. Ve müşteri artık bize bu konuda itimat ediyor. Diyor ki Mavi bir ürünü yapıyorsa fiyatını da en iyi şekilde kalitesiyle beraber konumlandırıp bana sunacaktır diyor. Dolayısıyla bütün bu veriyi, yani müşterim ne istiyor, hangi ürünü istiyor, hangi bedende istiyor, kaç tane istiyor'yu içeride çalışan akıllı bir şirket olarak üretip sattığımız zaman da arkada herkesin mutlu olduğu bir ürün var. Ben buna Mavi'nin sihri diyorum ve burada bir güven ilişkisi var. Türkiye'nin en güvenilir markası seçildik. Yani 16 sektör, 150 marka arasında Türkiye'nin pek çok parametre değerlendirerek en güvenilir markası var. Ayrı bir chartta onun ne demek olduğunu göstereceğim. Şimdi bugün biz yoldan 100 kişiyi çevirip bana bir jean markası söyle dediğim zaman 70'i mavi diyor. Bu ne demek? Beyinlerin %70 pazar payı bizim demek. Yani birisi bir jean alacağım dediği zaman, bir başka jeanle ilgili bir reklam gördüğü zaman bile akla gelen ilk marka biziz. Birileri diyor ki ya bir jean var, ben de bir jean yaptım dese bile mavinin ötesinde. Müşterinin kafasında jean eşittir mavi, mavi eşittir jean olgusunu oturtmuş durumdayız. Bu çok değerli. İş modeli olarak çok değerli. Yani bu en güvenilir markası araştırması sadece en güvenilir basit bir şeyden kaynaklanmıyor. Bu da bizim önem verdiğimiz bir konu.
Önemli yapı taşları var. Yani beğenileceksiniz, itibarı iyi olacak, kalitesinden emin olunacak, hakkında olumlu konuşulacak, finansal gücü olacak, tavsiye eder misiniz de tavsiye edilen bir marka olacak, sorumlu bir marka mıdır, sorumlu bir şirket midir dendiği zaman buna olumlu cevap verilecek. Eğilim ve şefkat anlamında da bu markayla ilgiliyim, buna sevgi duyuyorum, bununla ilgili benim kıpraşım içimde duygular pozitif diyecekler. Bütün bunların toplamında bir mavi geliyor. Bu tabii bize, bütün çalışanlarıma, bütün arkadaşlarıma, bana ve iş ortaklarımıza, üreticilerimize, bütün paydaşlarımıza büyük bir sorumluluk da yüklüyor. Çünkü sonuçta böyle bir markanın arkasında durmamız, sahip çıkmamız lazım. Çünkü bütün Türkiye demiş ki yani ben Mavi'yi çok seviyorum ve ben bu markaya çok güveniyorum. Dolayısıyla biz her sabah uyandığımız zaman siz de biliyorsunuz, onu hissediyorsunuz da umuyorum diye düşünüyorum. Gerçekten Mavi'nin içi ve dışı bir, samimiyeti bir, şeffaf, işte %70'e kadar halka açık bir şirket olarak bütün finansalları ortada, yönetim şekli ortada. Ne yapmak istediğini burada sizin karşınıza gelip buradayız, buradan buraya gideceğiz. Büyürken bunları yapacağız, bu adımlardan geçeceğiz, bu müşterilerle bu şekilde konuşacağız diye söyleyen bir şirket olarak bir kendimize yol seçtik. Ve bize zaten o teveccühü gösteren müşteriyi de kucakladık. Dedik ki hep beraber bu işi başaracağız. Çünkü bu Türkiye ile beraber başaracağız ve Türk insanıyla beraber büyüyeceğiz. Türkiye büyüyecek, biz de büyüyeceğiz. Hep beraber yolumuzu çizeceğiz dedik. NEXT yolculuğunda 3 tane kendimize göre eve ayırdık. Bir tanesi mükemmellik tutkusu dedik. İyi yapmak istiyoruz, kaliteli yapmak istiyoruz. Maviye yakışıyor mu diye sormak istiyoruz. Bir şey yaptığımız zaman bu mavi gibi oldu mu demek istiyoruz. Çok oldu mu demek istiyoruz. Bir böyle bir evi var. Yani ikincisi da büyüme tutkusu. Ben 15 yıl önce, 16 yıl önce dahil olduğum zaman bu şirketi büyütebileceğimi, ileriye taşıyabileceğime inanıyordum. Bu markanın potansiyelinin bugünlere geldiğini ve buradan öteye gidebileceğini görüyordum. Ve 15 yıldır da ne mutlu bana ki her sene o zaman enflasyonsuz zamanlar %25-30 civarında veya reel olarak 10-15 adet cinsinden veya dolar cinsinden büyüme şansımız oldu. İddiam o ki bundan sonraki 15 senede ekip arkadaşlarımla çalışarak istikrarlı bir büyüme şirketi olacağız. Çünkü buradan sonra gelecek seneyle bu seneyle ilgili attığımız adımı karanlığa doğru atmıyoruz. Kime ne satacağımıza karar veriyoruz. Hangi üründe fırsat olduğumuzu biliyoruz. Neyi kaç liradan satarsak o müşterinin bizden gelip almaya hazır olduğunu biliyoruz. Ve şaşırmıyoruz. Yapıyoruz, koyuyoruz, satılıyor. Dolayısıyla bu akıllı şirket yolculuğu Mavi güvenilir bir liman, öngörülebilir bir şirket haline getiriyor. Dolayısıyla savrulmalarımız dış faktörlere, işte Covid de geldi, ekonomik belirsizlikler de oluyor. Bunlara karşı bizim çalkantımız çok az.
Son tarafta sürdürülebilirlik. Bu sürdürülebilirliğin içinde çevre de var. Az önce bahsettiğim öngörülebilir finansal büyüme de var. Fakat bu sürdürülebilirliğin en en güzel tarafı gene genç çalışan arkadaşlarım. Özellikle bu çevre, üretim, sosyal sorumluluk tarafında bu çalışanların az önce bahsettiğim nasıl ki büyüyen bir şirkette güzel bir kariyer imkanına sahibim. Dolayısıyla ben buraya motiveyim coşkusu var. Biz onlara bunu sürdürülebilir bir şekilde yapacağız deyince de buraya da muazzam bir sahiplenme var. Çok hızlı söylemek gerekirse %21 ile pazar lideriyiz. Geçen sene 14 milyon adet blue jeans sattık. Catchy olsun diye her 2 saniyede bir jeans satıyoruz diye de bir rakam da koyduk. Dolayısıyla epey bir jeans satıyoruz. Ve az önce söylediğim gibi de top of mind'da bana bir jean markası söyle diye yoldan 100 kişiyi çevirdiğimiz zaman 70'i mavi diyor. Hiçbir şey söylemeden. Dolayısıyla kafalardaki pazar payımız da çok güçlü. Jean tarafında her yaş, her beden, her giyim, her yaşam tarzına uygun iş yapıyoruz. Az önce söylediğim gibi bakın 70 tane modelimiz var, 310 tane SKU'muz var. Yani 70 tane ayrı kalıbımız var. 310 tane de yıkamamız var. Yeryüzünde benim iddiam o ki buna yakın böyle bir çeşitlilik sunan başka bir jean markası yok. Çocuk tarafında da çaktırmadan iyi işler yapıyoruz. E-ticaret tarafını özellikle çok kullandık. Mağazalarımızda çok yer yok diye. %300 şeyiyle büyüyor, temposuyla büyüyor. Anneler falan babalar bunu keşfetti. Dijitalin de bize büyük faydası oldu. Özellikle denim ve casual ve sweatshirt, tişört, giydi bicili tarafta hani oğlum benle beraber giysin, anne kız beraber giysinler noktasında muazzam bir büyüme yakaladık. Şimdi bu denim inovasyonundan bahsederken bir tamamlayıcı unsur yapayım. Tabii herkese ulaşabilecek doğru bir blue jean'i yaparken bir de kalite fiyat anlamında da Mavi'nin erkek tarafında ve kadın tarafında belli segmentler de yaratıyoruz. Kıvanç ve Serenay yani şimdi çok uzun yıllardır beraberiz. Burada da çok istikrarlıyız. Onlar da artık mavi. Yani insanlar Kıvanç'ı görünce de maviyi düşünüyor. Serenay'ı görünce de maviyi düşünüyor. Dolayısıyla burada da bir istikrar var. Türkiye bir denim ülkesi. Dolayısıyla bizim içimizde ürge ve arge olarak bize özel üretilen, başka yerde bulamayacağınız kumaşlar var. Ve bunların kalitesi her sene üstüne konarak yukarı doğru gidiyor. Reel anlamda fiyatları da bir yere gitmiyor. Yani dolayısıyla müşteri aldığı ürünü çok daha kaliteli her sene üstüne koyarak alırken o kaliteye denk gelecek fiyat anlamında da en iyisini alıyor. Bu konuda çok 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 iddialıyız. Ve Türkiye'nin de hazır giyim pazarının üçüncü ve büyük ve rekabetçi bir pazarda da üçüncü en büyük giyim markası olarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Biz her bir kategoride, yani denimde de az önce söylediğim gibi tişörtte de, denim altlarda da, gömlekte de, cekette de büyümeye ve daha çok pazar payı ve gardırop payı almaya Almak üzere diyeyim, yola çıkmış durumdayız ve bu yolculuğumuza devam edeceğiz. Yani burada da kararlıyız. Benim burayla ilgili en çok gurur duyduğum, bu sene sizin karşınıza çıkarken hani bana bir şey söyle, neyle ilgili çok gurur duyuyorsun dersen, biz her sene pazarlama ekibi arkadaşlarımla oturup konuştuğumuzda bu sene biz 1 milyon daha önce Mavi'de alışveriş yapmamış insanı mavili yapalım. Yani ve biz bunu uzun yıllardır 800 bin, 900 bin, 1 milyon buraları vuruyorduk. Bu sene 1.3 milyon daha önce Mavi'den hiç alışveriş yapmamış müşteriye girdi. Yani %30 üzerinde bir performans göster. Çok büyük bir rakam. Tekrar etmek gerekirse yeni kazanılan 1.3 milyonun en önemli noktalarından bir tanesi de %70'i 35 yaş altı, %37'si de 25 yaş altı. Büyük bir coşkuyla önemli işbirlikleri yapıyoruz. Yani büyük starlarımızla yaptığımız reklamın ötesinde ürün tarafında şimdi Wunder'le içeride şu anda mağazalarda büyük bir koleksiyonumuz var, kapsül koleksiyonumuz var. Marşe ile geçen sene çok hit olduk. Yani ürünler girdi, bambaşka bir müşteri kitlesi geldi. Mavi Semt'le çok daha üniversiteli, çok daha farklı bir kitlenin bu şeyini radarına girdik. Ve o semt koleksiyonuyla muazzam bir kült yakaladık. Orada bir kendine göre duruş yakaladık. Perakendenin Next'inde biz dört yönlü bir büyüme içindeyiz. Bir yandan yeni mağaza açıyoruz. Geçen sene 7 tane açtık. Bu sene 15 yeni mağaza açacağız dedik. Az önce size söylediğim gibi mevcut mağazaların belli bir kitlesini bu sene muhtemelen bir 10 tanesini büyüteceğiz. Yer çıktıkça onları da belirlemiş durumdayız. Yılda az önce 1 milyon demiştik, hedefi değiştirdik. Bu sene 1 milyon 1.3 olunca bu sene niye daha az kazanalım? 1.3 milyon yeni müşteri, Mavi'de hiç alışveriş yapmamış müşteriyi kazanma iddiasıyla yola çıktık. Ve bir NEXT enstrümanı olarak da hep beraber uçtan uca, artık aslında perakende de konuşmuyoruz Mavi'de, omnichannel diye de konuşuyoruz. 7/24 açığız dedim. Dolayısıyla Mavi müşterisi nerede bizi almak istiyorsa, cebinde, app'te, web sitesinde, dükkanda, ona en mutlu deneyimi, en sürtünmesiz deneyimi nasıl sunabiliriz? Bunun için de teknik altyapıları da doğru kurmak için yatırımlara devam edeceğimiz bir yıl olacak. Şimdi 400'ün üzerinde 474 tane mağazamız var dedim. Ama 5.7 milyonda size özel mağaza cebinizde duruyor. Dolayısıyla büyük bir rakam. Buradaki toplam globaldeki ciromuz %10.3. Covid'de bu 20'lerin üzerine kadar çıkmıştı. Global pazarlarda %30'un üzerinde dijitalde büyüyoruz. Türkiye'de %9-10'lara kadar düşüyor. Toplamda da onlara geliyor. Dolayısıyla mavi.com'umuz var, Mavi US'imiz var, Kanada'mız var, DI'miz var. GCC bölgelerinde satışlarımız var. İş ortağı olarak Trendyol'un, Amazon'un, Otto'nun, Zalando'nun, yani globaldeki diğer oyuncuların içinde de, marketplace'lerde de büyüyoruz ve müşteri bizle pek çok noktada buluşuyor. Ve önümüzdeki dönemde de büyümeye devam edeceğiz. Yani işimle ilgili en zevk aldığım şeylerden bir tanesi bu. Buna mavinin sihri diyorum. Düşünsenize bir ürün hiç yok. Yani üzerimdeki blue jean diye bir ürün yok. Siz bunu tasarlamaya karar veriyorsunuz. Tasarlıyorsunuz. Bundan kaç tane üreteceğinize karar veriyorsunuz. Bunun beden kırılımının nasıl olacağını hem bel hem boy olarak sayısını belirliyorsunuz. O belirlediğiniz adetleri 400'ün üzerinde mağazanıza gönderiyorsunuz. Aynı zamanda department store'lara, e-com'a koyuyorsunuz. Ve o müşteri, o Serpil, o Mehmet geliyor, o mağazada o ürünü buluyor, alıyor ve gidiyor. Dolayısıyla bu yani çok eğlenceli bir iş. Çok görevimiz tehlike de bir iş. Çünkü benim de şeyim, tutkularımdan bir tanesi de envanter. Yani bilanço ve şeye baktığım zaman envanterimiz taze mi? Çünkü bir şirketin, özellikle perakende şirketin en büyük riski bayat mal. Yani satamadığı mal. Dolayısıyla biz tazeyiz. Pırıl pırılız. Hatta bu sene bilançomuzu paylaşırken onun da altını çizdik. Bu seneki stok asetimiz bu kadar büyümeye rağmen adet cinsinde geçen sene %4 altında. Bu ne demek? Çok daha hızlı dönüyoruz demek. Çok daha canlıyız demek. Çok daha hızlı malı rafa koyuyoruz demek. Bunlar ne demek? İşletme sermayesi yönetimi süper demek. Nakit yaratımı süper demek. Stok, kötü stok yok demek. Markdown az önce söyledim. Neredeyse indirim harcadığımız enerji, eyvah satamadım ne yapayım, kampanyası ne olsun yok demek. Gücümüzü Türkiye'den alıyoruz. Başarımızın arkasında da Türkiye'nin güçlü bir denim ve jean üretim merkezinin olması var. Yani hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Ben bazen şöyle diyorum. Nasıl Bavyera'da BMW, Mercedes Stuttgart'ta varsa burada da bir Mavi var. Bu da buranın Mercedes'i, BMW'si. Çünkü arkasında buna uygun bir altyapı var. Çok iyi denim kumaş üreticileri var. Çok iyi bir tekstil ekosistemi var. Ve Mavi de buna az önce söylediğim gibi milyon metreyle üretim kapasitesi de olduğu için işbirliği yaparak en doğru ürünleri, en iyi kumaşları ürge, arge yaparak geliştiriyor ve onlarla beraber çalıştığı için de yoluna devam ediyor. Dolayısıyla öyle bir ekosistemin de içinde olduğumuzu söylemem lazım. %100'ümüz Türk üreticilerde ve non-denim tarafında ne üretilirse, bu stratejiyi bundan bir 10-12 sene önce call out etmiştik. Ne üretilirse Türkiye'de üretecek. 80 şu anda. Bazı ürünler burada üretilmediği için, yani üretilemediği için mecburen yurt dışına gidiyoruz. Ama ne zaman ki burada bir şey üretilecek, biz onu burada üretmek üzere gidiyoruz. Aynı zamanda yurt dışı işlerimizi büyütürken de Almanya'yı, Amerika'yı, Kanada'yı da orada satacağımız ürünleri de burada üretmek üzere. Dolayısıyla buradaki ekonomiye ihracat anlamında da, üretim anlamında da destek olmak için önceliğimiz her zaman Türkiye.
Bunu hem Türkiye tekstili, Türk tekstili çok kuvvetli olduğu için yapıyoruz. Hem kalitesine güvendiğimiz için yapıyoruz. Hem sosyal sorumluluk ve sürdürülebilirlik anlamında kontrol edebildiğimiz için yapabiliyoruz. Yani bizim 4 tane ana eksenimiz var. İnsan güçlendirme üzerine, çevre koruyoruz. Denim uzmanlığımız olduğu için dönüştürüyoruz ve Türkiye ekonomisine ve ekosistemine ve blue jeans sistemine liderlik ediyoruz. Dördüncüsü de toplumu harekete geçiriyoruz. Sosyal sorumluluk projeleriyle iyi bir şirket olmak üzere yola çıkıyoruz. Gururla söyleyebilirim ki o konuşmadan bu yana CDP'nin yani iklim değişikliği ve su güvenliği raporları anlamında baktığımız zaman 2 tane A notu alan ilk ve Türk hazır giyim markasıyız. Başkası yok. Ve dünyadaki pek çok benim diyen markadan da daha sürdürülebilir bir markayız. Maalesef günümüzde tırnak içinde greenwashing var. Herkes bir sürdürülebilirlik hikayesi anlatıyor. Biz bu konuda, ben burada aile içinde söylüyorum. Biz sabah akşam sürdürülebilir meselesi değil. Biz kendi kendimizden mesulüz ve burada iddialıyız ve geleceğin, yani daha iyi bir dünyanın daha iyi bir maviyle mümkün olduğuna kaniyiz. Bunun bir mecburiyet olduğunu düşünüyoruz. Su, enerji, çalışan hakları konusunda uygulamalarımızı şimdi düzeltirsek 3 sene 5 sene sonra bugünkü su sorunu, yağmur sorunu, enerji sorunlarına hazırlıklı bir şirket olacağımıza inanıyoruz. Bu anlamda da sürdürülebiliriz. Yani yarın o blue jean'i üretmek için o kadar suyumuz olmayacak. Veya o blue jean'i o suyla üretmememiz gerekecek. Dolayısıyla bunun lazer teknolojisini kullanmak üzere üreticilerimizle çalışıyoruz. Kimyasal atık anlamında çalışıyoruz. Filtreleme, rafinasyon anlamında çalışıyoruz. Enerji tüketimi anlamında çalışıyoruz. Ve bugün geldiğimiz noktada bizim ürettiğimiz ürünlerin, o gün sıfırda başladığımız, yani yolun başında başladığımız bu ürünlerin şu anda denimlerin %51'i All Blue kategorisine girmiş durumda. Toplam işimizin de %25'i neredeyse ve daha fazlası All Blue kategorisi. Yani kumaş tipi, iplik tipi, üretim tipi anlamında sürdürülebilir ürünler kategorisine girmiş durumda. Ve bunu farkındaysanız sessiz ve derinden yapıyoruz. Yani çok yakın gelecekte iddiamız o ki 2030'a kalmadan, 2030 en geç, bütün ürünlerimizi greenwashing de yapmadan sürdürülebilir ürün kategorisinde adlandırabilecek şekilde üretir hale geleceğiz. Topluma hareket geçirme noktasında çeşitli alanlarımız var. Biz şirket olarak genelde kadın hakları, kız çocukların eğitimini önceliyoruz. Şuna inanıyoruz, belli alanlar seçmeniz lazım çünkü etki yaratmanız lazım. Yani her şeyi yapmaya çalışırsanız bu sefer çok şeyden az etki yaratmış oluyorsunuz. Dolayısıyla odaklı olmak çok değerli. Biz de Mavi olarak belli alanları seçmiş durumdayız. Ne mutlu bize ki işimiz büyüdükçe Bu alanlara verdiğimiz destek oranı da yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla bizim de etki alanımız artıyor. Daha çok kız çocuk okutuyoruz. Daha çok kız çocuğa burs verebiliyoruz. Daha çok kadın hakları ile ilgili toplumsal faaliyetlere katkı sunabiliyoruz gibi gibi. Ne anlatırsam anlatayım iş dönüyor dolaşıyor, mavi çalışanına bakıyor. Mavili olmaya bakıyor, mavi gibi durmaya bakıyor. 6201 diyor şu an itibariyle, bugün itibariyle. Fazlası vardır, azı yoktur. Büyüyoruz çünkü. Çalışanımızla beraber yolculuğumuza devam ediyoruz. %60 kadın çalışanımız var. Bunun %53'ü yönetici seviyesinde. Yani sadece sayı olarak değil, şirketin bizzat yönetiminde. %80'in üzerinde çalışan memnuniyet anketi memnuniyetimiz var. Yani bu Türkiye ortalamasının çok üzerinde. Saha memnuniyet oranı merkez ofisten yüksek, biliyor musunuz? Bir de yeni programımız var Mavi'nin içinde. NEXT Gen diye başladınız. Bu sene ödül de 1-2 yıldır alıyoruz. En iyi staj programı, en iyi kariyer programı. İnsan kaynaklarımız da burada ödülle doymuyor. Burada da her sene yaklaşık 30'a yakın genci ilgili departmanlara üniversite mezunuyken alıyoruz. Belli bir kariyer planından bağımsız olarak belli bir eğitim planına koyuyoruz. Bir 6 ay, bir yıl kadar. Bir kısmı dökülüyor tabiri caizse, onlar başka iş buluyor. Bir kısmı mavili oluyor. Yani içeriden 15-20 kişiyi yeni nesil olarak içeri zorluyoruz. Buradaki amacım da, açık ediyorum da çalışanlarıma, içerideki ise ben her sene de alacağım diyorum 30 kişi. Dolayısıyla biraz pabucu içerideki rekabet anlamında da zorluyorum. Dolayısıyla gençleri içeri koyuyorum, genç nesli koyuyorum, yeni fikirli gelen arkadaşları içeri koyuyorum ve yukarı doğru baskıyı, kariyer yapma baskısını, gelişme baskısını da pozitif anlamda arttırıyorum ve öyle de bir yolculuğa gidiyoruz. Dolayısıyla da dışarıdan yeni bir eleman aramaktansa, çünkü zaman hızla geçiyor, bu program sayesinde de geleceğin yöneticilerini ve nesillerini de Mavi'de yetiştireceğimizi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için ve sabırlarınız için teşekkür ederim.